Erzurum'da Çaykara Caddesi'nde bir otomobil geri manevra yaparken vatandaşın ayağını ezdi. Öfkeli sürücü ezdiği vatandaştan özür dilemek yerine üstüne bir de "Senin ne işin var aracın arkasında" diyerek fırça attı. Olay Erzurum'un en işlek caddelerinden biri olan Cumhuriyet Caddesi üzerinde yaşandı. Trafikte başka sürücüyle tartışan bir otomobil sürücüsü trafik polisleri tarafından durduruldu. Bu sırada aracını geri geri manevra yapmak isteyen öfkeli sürücü bir vatandaşı park halindeki otomobilin arasına sıkıştırarak ayağının ezilmesine neden oldu. Ayağı otomobilin tekerinin altında kalan vatandaş acıyla bağırarak feryat ederken çevrede toplanan kalabalığın uyarısı üzerine otomobil sürücüsü durumu fark etti. Otomobilini daha sonra bir metre ileriye park ederek ayağı ezilen vatandaşın yanına gelen sürücü "Senin ne işin var aracın arkasında" diyerek ayağı ezilen vatandaşa fırça attı. Yaşanan tartışmadan sonra sürücü aracıyla olay yerinden uzaklaşırken ayağı ezilen vatandaşın önemli bir sağlık probleminin olmadığı belirtildi.